senden sonra. Çok yağmur yağdı. Çok insanlar geldi. Anlatıp gittiler. Bir tarafımda eksik bir şeyler. Her sızıda varlığını duydum. Senden sonra ruhun hep aksayarak yürüdü. Bu gurbetin bir gün biteceği hakikati içimi ağır bir taş gibi çöreklenip kaldı hayatın daimi bir dağ üssalı. Sevmenin özlemek olduğu bilinci, ruhum alta kurdu. Senden sonra ağız dolusu kahkaham kalmadı. Her gülüşe bir ucundan. Bu dünyada bir daha seni göremeyecek olmanın kekire tadı karıştı. Senden sonra çok yağmur yağdı. Biraz yağmur kimseyi incetmez. Her insan kendi masalının peşinde koşar. Koca bir ömrü, bir hikaye kurmak için yaşıyoruz. Anlatacak şeylerimiz olsun. Bizden geriye bir hoş sada kalsın istiyoruz. Sevenlerin kalbine çarparak çoğalacak bir büyük hece. Sadece sevginin telleriyle titreşecek bir cümle. Senden geriye senin güzelliğine, doğruluk ve iyiliğine tanıklık eden sözler kaldı. Zaten bir söz, iyiliğe tanıklık etmiyorsa neye yarar ki? Senden sonra üstümüze çok yağmurlar yağdı. Olmadık zamanlarda bir üşüme tuttu bizi. Ve dedik ki, biraz yağmur kimseyi incitmez. Torunların bir yaş daha büyüdü, Dört mevsim daha, Büyük olan, Arada seni düşünüp ağlasa da, Senin can arkadaşın Küçük saradan, Bir daha seni sorma, Ona deden uzak ülkede dedik, Sustu, Ve bir daha seni sorma, Yeryüzünde, Onu bu kadar karşılıksız seven, Parklara, Hayata, örtü Beje onunla ilk merhabasını verdiği arkadaşına. Birden sırra kadem basmasını anlayamadım. Aslına bakarsan biz de hala tam anlamış değiliz. Çocukluğun ılık hatıraları rüyalarımıza sızdıkça, dünya bizi hırpaladıkça sıkı sıkıya elini tutmak, senden emniyet almak istiyoruz. Kalbimizi serinleten inancımız olmasa. Karanlık bir ormanda uğultuların peşi sıra kaybolur giderdik. Torunların bir yaş daha büyüdü. Dört mevsim daha. Sessizlik kendini öğretti. Bize bunca sessizliği öğretebilmek için. Çok yalnız kalmış olmalı atalarımızdan biri. Gidişin bana sessizliği öğretti. Nicedir talim ediyordum da sırrına âgâh olamamıştım. Senden sonra aradan başka hayatlar geçti. Sessizlik kendini öğretti. Her oğul babasının gölgesidir. Kaç zamandır bir mektup yazmayı kuruyorum sana. Sadece kalbimin derinliklerinde konuşmak istiyorum. Biliyorum, melekler taşır oğullarının sözü. Kelimelerim biner Cebrail'in kanatlarını. O ışıksı varlık tamamlar sözümün eksiyi. Bir oğul ancak babasını özlemekle çiçek açar. Bir aydınlık vurur çehresini. Özlemden söz açtığında her oğul babasının gölgesidir. Senden sonra çok yağmur yağdı. Sarı torun en çok neden değil. Bu sözcük ona çok yakışıyor. Neden sorusunu sonsuza dek uzatmak hoşuna gidiyor? Neden diye başlayan sonsuz sayıda cümle kurabilir? Abisi çok tatlı bir genç adam olmaya gidiyor. Sınıf birincisi değil ama insanların hallerini pek güzel seziyor. Allah vergisi bir empati yeteneği var. Onun merhametli kalbini seviyorum. Dedesinden aldığı bir şey var senden sonra çok yağmur ya. Ben ki bir oğlum, senin kalıcılık yurduna kanat çırpmanla ben de yola çıkmış oldum. Bir oğlum ve ben yaşarken sen ben de yaşamaya devam ediyoruz. Senden sonra çok yağmur yağdı. Aradan çok hayatlar geçti. Sessizlik kendini öğretti. Sen de, ben de en sevgilinin oğullarıyız. Onun gölgesiyiz, onun bennesiyiz. Seni de çok özledik. Selam üzerine olsun. Onu da çok özledik.